Selamünaleyküm. Aleykümselam. Volkan doktor nerede? Odasında bir hastası var. Beyefendi. Beyefendi giremezsiniz. Tahir. Tahir. Ne oluyor? Bu uyuşturucu mudur? Ne halttır? Anlayabilir misin? Doktor bey, çok özür dileriz. Sizden de özür dileriz. Tahir, çıksana. Çıkmayrım. Bu kız o gördüğü şeyleri bu zıkkım yüzünden görüyor olabilir mi doktor? Hemen döneceğim. Kusura bakma birader. Geçmiş olsun. Hem bir kan halini yaptıralım hem de ilacı inceletiriz. Bu sırada de neler olduğunu anlatın. Sana çok saçma bir şey söyleyeceğim. Gönder Gel gelsin. Ben... Berran Vedat'ın piyano olmasına sevindim aslında. Niye de? Yani... Şiddet gören bir kadın değilmiş. Onu döven bir kocası yokmuş en azından. Ya ne bileyim sevindim işte. Sence ben salak mıyım? Nefessin. <laughs> Tahlil sonucunuz çıkmış Volkan Bey sizi bekliyor. Ali. Buyurun. Neymiş? Bir nevi uyuşturucu madde. Nasıl yani? Ben uyuşturucu mu alıyormuşum? Bağımlı mıyım şimdi ben? Bu konuda haberler iyi. Herhangi bir fiziksel bağımlılığı yok. Arada alüsürasyon dönüşleri olabilir. Ama sen uzun süredir kullanmadığın için böyle bir ihtimal vermiyorum. Çok şükür. Yani benim kafamda herhangi bir sorun yok. Eğer bunu almazsam her şey yoluna girecek. Bu gece gördüğü kabuslar onlar önceden de vardı. Onları daha önce yaşadığı travmalara bağlıyorum hala. Terapiye devam etmeliyiz. Adli tıp endişelenmene gerek yok. Birazdan adli tıp randevum var. Bir sorun çıkmaz mı yani? Kan tahlillerine göre son 24 saattir almamışsın. Etkisi bu kadar uzun sürmez. Git raporunu gönül rahatlığıyla al. Yiğit'i vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz tabii ya. Haydi geç kalmayalım. Ee, Nefes. Ben yengeme Mercan'a doktora getirmesini söylemiştim. O da senin doktorundan randevu almış. Hı, hı Kızım nereye? Nefes, nefes lan! Selam. Ee, herkese iyi günler. Ula sizin ne işiniz var burada? Akşam anlatırım yenge. Haydi gidelim. Mercan, ben senden özür dilerim. O gün hastanede söylediklerim için. Bir adam seni sevmiyor sen kendini nasıl kesersin? Nasıl yaparsın? <laughs> Yanlış bir şey demedin ki. Sevilmediğimi söyledin. Bana bildirdin. bildirdin. Uh! Bir an kız kavga seyretçi sandım he. Dedim olacak helaleme maskara. Murat, kaçınma mı abicim? Yenge saklı. Ona niye iki kızı pişti ediyorsun? Yenge, sen Mercan'ı yalnız bırakmasana. Nefes takmaz öyle şeyleri. Nereden biliyorsun? Belki de takarım. Kıskandı mı Nerede dermanlarla yalanlar da yerbet bulur hapu bu bizim işimiz olmaz mı olur, olur.